Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte artık eve geri döneceğim arkadaşlar. Ee, bir kez arkadaşlarım gelmişti dün. Ee, e, şimdi geri döneceğim evime artık. Evet, tam şifrem. Hı hı. Kız mı erkek mi kız? Tamam, birazdan gelecek. Kartımı okutayım hemen, çantamı çıkartıp. Dıt. Tamam. Hemen şimdi gelecek herhalde. Arkadaşlar şimdi e, alabilirim biletim. Evet, geldi. Şimdi geçelim. Biletimizi alıp. Ay, birer ka- kahve alsaydım ya. Aa, merhaba. Ee, ben e, yiyecek falan alacaktım. Tabii ne isterseniz alın. Ee, kahve o kadar köpüklü olmasın. Ee, bir tane de sandviç alayım. Neyli? Fark etmez benim için ama e, siyah ekmekli işte onu istiyorum. Tamam, hemen alın. Şöyle kutuyu da alayım. Hı, tamam. Bir de şuradan cupcake verebilirsiniz. Ha, benim için fark etmez hiçbir şey. Alın, bu güzel, çok güzel. Hem de çok teşekkürler. Çok sağ ol. Güle güle, yine bekleriz. Görüşürüz. Aa, çiçekler varmış. Merhaba amca. Merhaba, hiç kimse çiçek almıyor. Alabilir misin? Ay, ne güzel çiçekler satıyorsun. Herkes alır bence. Hiç almıyorlar yavrum. Alabilir misin acaba? Alabilir. Arkadaşlar arkadan çocuklar bağırıyor ya. Neyse amcacığım, ben şuradaki buketi istiyorum. Tamam. Evet. Kap mı? Evet. Evet, kap olsun. Hop. Kapınız hazır. Şunu şuraya koy. O sığdı. Ee, şuraya gidilmiyormuş. Geçeyim. Oy bebeğim, oğlum o. Bak, emzik vereyim sana. Ah, ah, Mehmet amca ya. Evet, neyse geçelim. Bu ne? Pis almış ya. Ay, çocuklar bağırıyor yine. Bağırışıyorlar ya çocuklar. Çocuklar ya çocuklar. Arkadaşlar şimdi geldik buraya.
Geçelim. Arkadaşlar, bavulum da birazdan Anna geldi. Gelsin gelsin. Şu oda kısmına gireceğim. Hop. Ay. Benim şeyim işte. Böyle tarzları var. Ay ne oluyor? Ay piçik yatıyor. Yatar burada. Abicim yola başlayabilir. Abicim yola başlayabilirsiniz. Tabii başlayayım. Tamam, gidiyoruz. Çok karlı ya. Karlıydı. Oynamadım ama ya. Karlı tek sevmem karı. Ya oynamak e, güzel de e, ben oynamayı sevmiyorum tek. O yüzden oynamam. Sandviç çok lezzetli. Çikolata mı? Cupcake miyim? Hmm. Ay. Ay çok güzel ya. Çocuklar bağırışıyorlar ya. Ay ya çocuklar bağırıyor, susunlar. Bir saat sonra. Ay. Hı. Ay içecek. Yiyeyim ya. Ay çocuklarımı yiyeyim. Hemen şöyle yolda içeceklerimi açayım, yiyeyim. Oh. Çok güzel içeceğimi içerken. Ay evet öyle öyle. Uyanayım artık ya. Çok uyudum. Ya gıcık usta sesi geldi. Daha demin. Neyse. Biraz oturayım. Arkadaşlar bu videonun devamı like atmayı, abone olmayı, tetiğe basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.